Evet dostlar. Oraya gidiyoruz. Ne olur? Burası olur.
Gidelim abi.
Abi.
Dostlar herkese selamlar. İbrahim abiyle yine bir yerlere geldik. Nereye geldik abi?
Kını.
Kınık'a geldik dostlar. İbrahim abinin bahçeden ürünler vardı. Şimdi onları burada bir pazarcı arkadaşı var. Oraya bırakacağız. Sonra gün devam edecek. Biz geç kalmadan pazara doğru devam edelim. İbrahim abi börülce var, bamya var.
Ev olur.
Burada da poğaça var. <laughs> Şunları da alalım. Bunlar da köyden bir başka komşunun. Şunu ben şöyle uzatayım. Şunları da alalım. Evet, mahsulü pazara götürelim. İbrahim abi geldik, ürünleri veriyoruz.
Ev olur.
Veriyoruz, hadi bakalım. Hayırlı bereketli olsun. Şimdi gelmişken Kınık pazarını da çekelim dedik. Bu arada üst tarafı görüyorsunuz, öğretmen evi. Bizim bu yangından sonra işte köyden dostlarla kaldığımız yer burasıydı. Şimdi tabii Kınık pazar yeri biraz daha dağınık. Bergama gibi değil. Bergama'da biliyorsunuz şeydi, toplu böyle bir yer vardı. Pazar alanı vardı. Ama burası böyle bir semt pazarı havasında, sokakların içine yayılmış vaziyette. Şimdi biraz şu karşıdan girelim. Sonrasında domates biber yeri için oralara devam ederiz.
Ali, ne yaptın hocam? Hoş geldin. İyisin değil mi?
Pazar yerinde giysi ve tekstil artık ne denirse o bölümdeyiz. İşte yine klasik tişörtler, çocuk kıyafetleri, çoraplar, iç çamaşırlar vesaire vesaire böyle şeyler buralarda var. Dediğim gibi buralar sokak arası pazarları artık. Yukarıya doğru devam ediyor. Arka tarafta görüyorsunuz yine bölüm bölüm ürünler mevcut. Karşıya doğru devam edelim biz de. Bu arada şu sol tarafı da göstereyim hatta. Abi dur şu arayı da çekeyim. Burada da aynen burada bir park var.
Burası park var olur.
Belediyenin işletmesi neydi? Sakız Adası diye böyle havuzlu mavuzlu. Gerçi biraz uzak tarafında kaldık şimdi ama içeride görünecek.
Evet işte.
Hatta ileriden göstersek daha iyi olacak. Şu orta bölüm zaten park, yeşil alan. Arka tarafta bir kafeterya var. Yiyecek içecek şeyleri var. Hatta içinden geçelim mi abi? Girelim mi? Ha? Şuradan girelim kapıdan.
Kapı girelim.
Ha, tamam. Hadi oradan girelim. Parka girdik. Az önce uzaktan göstermiştik. Öğretmen evi burası. Park alanı burası. Yeşil alan. Ama bugün de gerçekten çok sıcak İbrahim abi ya yine.
Olsun ya, olur ya.
Vallahi bayağı sıcak bugün. Diyorlardı zaten hani sıcak olacak diye ama saat şu an 11 civarları. Ama ona rağmen bayağı bir sıcak var.
Bak hiç hevesim kalmadı.
Orada şey orada var.
Belediye ekipleri çalışıyor. Karşıda yukarıdan püskürtmeli <laughs> serinletmeler de var. Bunlar yoktu önceden. Sonradan takmışlar. Tabii şimdi hani gündüz olunca çalıştırmamışlar herhalde. Normalde şu havuzun içinde de fiskiyeler var. Buralar böyle foşur foşur bayağı güzel oluyor oturması. Zaten hani Kınık merkezde oturulabilecek böyle hani kadın erkek oturulabilecek tek yer diyebiliriz. Geri kalan işte kahveler falan var.
Ya lan kaç yok bak. Bu baksana kaç yok ya.
Pervaneler üflüyor. <laughs> Ve işte mekanda böyle dostlar. Burası Sakız Adası diye geçiyor. Az önce dediğim gibi belediyenin sosyal tesisi olarak hizmet veriyor. Mekan güzel bir mekan. Kınık'a gelen olursa burada oturup bir şeyler yiyip içip takılabilir. Böyle de yeşillik bir alan.
Burası havuzları.
Aynen. Burada havuzları var. Burada şu ortadaki işte fiskiyeler var. Normalde bunlar böyle fosur fosur şey yapıyor.
Su kaydırıyor.
Kaynıyor böyle. <laughs> Ha, çıkalım buradan abi.
Ama havuzlar.
Burada da pazar devam ediyor. Biz az önce şu taraftan girişindeydik. Şöyle geldik. Şimdi buradan devam ediyoruz. Burada bitiyor zaten. Sonra geriye doğru da devam ediyor. En son çıkarken oradan çekeriz.
Bak burada havuz bak. Bu havuz buraya havuz çek havuzlara.
Havuzlar güzel.
Bak hayır.
Şimdi sebze tarafının olduğu yere geldik. Sebzeler, meyveler. Az önce dediğimiz gibi bura şeye göre tabii Kınık pazarına göre, şey Bergama pazarına göre daha ufak burası.
Ne yaptın be? Merhaba.
Daha çok işte böyle hani normal satıcıların yanı sıra şey de var. Hani köyden gelip kendi satanlar da var. Arka tarafa doğru şeyler devam ediyor. Tezgahlar. Yerde satanlar var. Şurada yukarıda mesela merdivende satanlar var. Böyle böyle gidiyor arka tarafa doğru da devam ediyor tezgahlar. Biz de şimdi İbrahim abiyle bugün vermiştik zaten börülceleri, bamyaları.
Bak bamya verdik.
Şimdi onun parasını alıp oradan yavaş yavaş dönüşe geçeceğiz artık.
Yarın gideceğiz.
Şimdi işlerimizi tamamladık.
Evet gidiyor gari.
Artık yavaş yavaş dönüyoruz şimdi. Bamyayı, börülceyi sattık.
Evet.
Pantolon aldık. Ondan sonra yelek aldık.
Gerek aldık.
İbrahim abinin üstünde yeleği görüyorsunuz. Güzel oldu, yakıştı da. Güle güle kullan abi.
Al abi.
Şimdi gidiyoruz. Bir İbrahim abinin motoru bir göstereceğiz şimdi.
Şaban göstereceğiz.
Şaban Usta'ya göstereceğiz. Bir problem var gibi, ona bir baksın. Ondan sonra yem alacağız. Sılaj alacağız.
Evet.
İşler var. Yavaş yavaş köye doğru dönüyoruz. Hatta bahçeyi de çekemedik bu arada.
Bir yapacağız ya.
Ha, o damlamaları döşediğimiz yeri de bir şimdi gidince olmazsa geç olmazsa bir oradan gösteririz bahçeyi de.
Orası. Ha.
Evet, şimdi önümüzde bir taş vardı. Taş için bir manevra yaptık.
Geçtik.
Şu karşıdaki taşı da kurtarırsak buradan döneceğiz inşallah. Taşı kurtardık.
Aziz
Ha gidiyor lan.
Ve döndük dostlar. Biz yola çıkıyoruz. İbrahim abi.
Bravo.
Geldik abi.
Geldik Şaban'ın yerine. Şaban yok ama.
Usta yok. Ustayı bekliyoruz.
Şaban bekliyoruz.
Bakalım usta gelsin. Sonra bizim motora da bir baksın bakalım.
Baksın bir Şaban bir.
Neyi varmış neyi yokmuş. Bir görelim bakalım. Tamam abi.
Buyur abi.
Bunu da bana alalım ya.
Lan bu olmaz, bu böyle lan bu şeysi.
<laughs> He, <laughs> bu <coughs> bak.
Deposu bu. Ford'un deposu bu, Ford'un moz deposu.
Kurdelesi de var. Bunu böyle keseriz. Haydi bismillah deriz böyle. <laughs> Alırım direksiyonu, yola devam.
Bu onun şeysi deposu bu olmaz bu. Bunlar şeyleri. Ford'un Murat'ın başları bunlar.
Ha. Sökmüşler ha bunu.
Yapmışlar bunları yani.
Tamirler var. Bir parçası burada, bir parçası burada, bir parçası burada.
Ama yok.
Bu bana gider ya. Kurdelesi üstünde valla. Bunu buradan kestik mi?
Olmaz gitmez, tekerler yok.
Kestik mi tamam ya.
Tekerler yok, şeyleri var ya. Bu gövdesi, mazbatan yeri.
<laughs> Şimdi Şaban Usta geldi. Kontroller başladı. Direksiyondan geliyormuş ya. Şuralardan bir yağ kaçağı vardı bizim de. Şuradan görünüyor.
Bir gün olmuş ama bu.
Biraz zor.
Bakalım şimdi nasıl olacak.
Abi sen bir gün olmaz ya, zor bir iş ama ya.
Sen geliyorsun 9'da 10'da. Ondan sonra sökme kalkıyoruz. 12 1 oluyor.
Erken getirelim ne olacak? Sabah kaç 5'te getirelim ne olacak?
Abi ben de bak tornacıda işimiz de var. Sadece benim burada işim.
Şimdi işler de tabii yoğun. Araçta kalacakmış herhalde.
Benim işim var şu an ya.
Bir iki gün kalacakmış. İbrahim abinin de işler var. Nasıl olacak bilmiyoruz bakalım. Burada deve heykelimiz var.
Nereden geldiğini kes.
Deveci Parkı burası. Deveci Yörükler Parkı. Az sonra ileride gerçek deveyi de göstereceğiz size. Az önce parkın kenarından geçerken çekmiştik. Orada heykeli vardı, anıtı vardı. Şimdi burada da ovalıymış. Aynı zamanda yarışlara da katılıyormuş. Maşallah. 13 yaşında bir delikanlı diyelim. Şimdi gerçi buradan hani ışıktan çok belli olmayacak ama şu sol göğsünün altında hafiften böyle şeyler, izler varmış. Onlar da yarışlardan, işte bu şeyden, müsabakalardan kaynaklı herhalde. Öyle değil mi abi?
Evet evet.
Aynen maşallah. Bayağı güzel. Ama şimdi gerçi ışık çok şey oluyor. Şu taraftan çekeyim.
Karşıya geç. Hadi istersen.
Ha, karşıdan mı çek? Doğru, karşıdan çeksek daha iyi olacak herhalde. Yemez değil mi bizi? Bağlı gerçi o ya. <laughs> Evet, şimdi karşı tarafa geçtik. Abi de arka tarafta. Ama yine biraz karanlık oluyor herhalde ya. Ya da ben şimdi ekranda kötü görüyorum belki de ama. Vallahi bayağı da bir boşaltım yapıyor şu anda. Onunla ilgili de çok söylenen şeyler var da neyse, o konulara çok girmeyelim. Maşallah şurada arkada ince bir yelesi de var. Şu yan tarafında yine çizikler var. Oralar görünüyor. Neyse, Ovalı'ya o zaman iyi istirahatler dileyelim. Biz de yavaş yavaş İbrahim abiyle yolumuza devam edelim. Bay bay Ovalı.
<laughs> Şimdi az önce abiyle konuşuyorduk. O kameraya çıkmak istemedi. Bunlarda da 18 yaşa kadar bu müsabakalarda performansı iyi oluyormuş. Hani ondan sonra yavaş yavaş artık performans düşüyormuş. Bu bilgiyi de sizlerle paylaşmış olalım. Hatta bu kışa doğru bizim burada aynı Kınık Poyracık'ta, işte Bergama'da şeyler oluyor. Müsabakalar oluyor. O dönemlerde inşallah bir aksilik olmazsa geliriz, onu da çekeriz. Baya böyle güzel panayır şeklinde oluyor. Farklı bir etkinlik oluyor. Onu da çekeriz inşallah dostlar. Şimdi İbrahim abi karşıda evin önünde bekliyor. O da güneşte kaldı. Ben de çok gecikmeden yanına gideyim. Biz yolumuza devam edelim. Abi şimdi nereye geldik?
Önce Halep'e geldik.
Halil abinin yanına geldik.
Evet.
Ne alacağız? Yem mi alacağız şimdi?
Ezme alacağız.
Ezme, arpa ezmesi.
Evet.
Hadi bakalım ezmeyi de alalım. Atalım arkaya. Demin şeyde çok çekemedik. Şaban'ın orada.
Ha.
Bakalım o da bir baksın da. Nasıl olacak işler? Değerlendirelim.
Evet, benim o. Ha iyi. Başka yok abi.
Başka yok abi. Şimdi sırada mazot işimiz var. Maalesef şehirde olduğu gibi kırsalda da mazota, motorine, benzine gelen zamlar bel büküyor artık. Vallahi hareket etmek, kıpırdamak gerçekten artık şey oldu. Sıkıntı haline geldi. Bakalım yani Allah sonumuzu hayretsin. İnşallah daha da artmaz fiyatlar. Yoksa bu gidişle yani maalesef hiç bu yönden de yüzümüz gülmeyecek. Artık bir yerlere kıpırdayamayacağız. Bakalım sonumuz hayır olsun diyelim dostlar. Evet, şimdi artık dönüş yoluna geçmiştik. Hep bu yangınla ilgili bahsediyordum. Hani Yayakent'in oraya gelirken böyle arka taraftan geldi diye. Bizim o üst tarafta dağlarda gördüğünüz yanıklar şuradaki madenlerin arkasına doğru geldi. Burada taş ocakları vardı. Şu arkada gördüğünüz dağ da komple yanmış. Hatta bilmiyorum artık yani yarın öbür gün o madenler arkaya doğru dağın üstüne doğru yürürse belki de şaşmamak lazım. Bilmiyorum tabii buradan farklı mesajlar da vermeyelim ama bakalım gelişmeleri takip edeceğiz biz de. Gördüğünüz gibi şunların arka tarafındaki dağ komple yandı. Arka taraftan da bizim zaten o Karatekeli ve Çiftlik tarafına doğru böyle çaprazlama yukarı doğru çıktı. Yani şu an aşağı yukarı bizim köye bir 10 kilometre kadar falan mesafedeyiz. Yani düşünün ne kadar geniş bir alanı etkilediğini yangının. Ki bizim köyden sonra da aşağıya doğru da belki 2-3 kilometre, belki 4-5 kilometre de orası vardır.
Balama.
Değil mi? O baraja kadar kaç kilometredir abi?
Valla bilmiyorum ya var.
Yine vardır, bir 6-7 kilometre vardır belki.
Var. Eski babamın şu var ben.
Belki daha fazladır. Yani dolayısıyla belki bir 20 kilometrelik alan düşünün. Belki çapraz olunca daha da fazlası. Çok geniş bir alan etkilendi dostlar. Burada da gördüğünüz gibi Yayakent'te madenin üst tarafına doğru da oradaki dağlarda, ormanlarda maalesef yanmış oldu dostlar.
Geldik mi abi?
Aldık abi.
Şimdi sılaj mı alıyoruz?
Evet sıra abi.
Haydi bakalım alalım atalım.
Alalım abi.
Şimdi ne aldık İbrahim abi?
Domates almış.
Domates çekirdeği aldık.
Evet.
Kaç tane aldık? 11 tane aldık.
Omur aldık.
11 tane çekirdek aldık.
Evet.
Arpa almıştık.
Evet, ezme aldık.
Ezme almıştık. Şimdi artık köye doğru yola devam.
Alalım mı?
Ne?
Portakal.
İbrahim abi.
Buyur abi.
Geç kaldık abi.
Hadi yolu aldık, ezme aldık, meni aldık, yakın uçağı içtik.
Çay içtik. Şimdi dönüyoruz.
Evet, gidiyor köye gidiyor uç.
Karşımıza domuz momuz ayı bir şey çıkmasın.
Çıkar şansı var uç alana bak. Domuz çıkar, ayı çıkar, canavar çıkar.
Değil mi?
Abi ya. Her çıkabilir yani.
Her şey çıkabilir. Dikkatli gidelim.
Evet, aynı öyle. Şansımıza. Ha, gece var burada, gece.
Ha.
Tamam mı?
Keçiler yayılıyor dostlar.
Beyaz geçiyor, beyaz. Ha, gel geç.
İbrahim abi köye geldik.
Geldi Buluç.
Köyü hiç böyle akşam çekmemiştik.
Çekmemiştik.
Bu da böyle akşam çekimi. Ama şimdi biz alttan gideceğiz değil mi?
Akşam pazar. Alttan gidelim ya.
He tamam.
Aşağıdan gidemeyiz, aşağıdan kaydırmayacağız zaman orada.
Tamam.
Aynı gelmeden gideriz. Yavaş yavaş, yavaş yavaş. Aynı gelmeden başladık. Evet.
Dün videoya devam edemedik dostlar. Akşam çünkü biliyorsunuz yolda gelirken de çekmiştik. Bayağı bir geç kaldık. Geç kalınca sonra İbrahim abiler sağ olsun işte yemeğe davet etti. Yemekti, çaydı, muhabbetti falan derken iyice akşam oldu. Bir şey de yapamadık. Hani çekemedik de. Evden de çekmek istemedim ben de. Şimdi onlar bugün şeye gitti. Bir akrabalarının şey vardı. Nedir işte işleri vardı. Oraya gittiler eşiyle birlikte. Ben de akşam söylemiştim ona. Dedim o zaman bu videoyu ben yalnız kapatıyorum abi. Bu akşama yetiştirelim. Videoyu nerede kapatıyoruz peki? İbrahim abinin bahçesinde kapatıyoruz. Biliyorsunuz dostlar buralardaki daha doğrusu şu damlamaları falan İbrahim abiyle birlikte çekmiştik. Sonra onlar yengeyle birlikte dikim işlerini yapmıştı. İşte bamyalar var. Bu tarafta hatta bakayım gerçi geçen toplandı yine hani götürdük hatta dün. Ama üzerlerinde varsa hatta mesela şurada var bir iki tane. Şöyle göstereyim. Bamyalar var. Çiçekli hatta üstü de. Daha hala dökmeye devam ediyor. Üst taraflarda börülce var. Hatta börülcelerden bakalım çıkanlar var. Hatta var evet şuralarda. Şöyle. Buralarda börülceler var. Şu şekilde uzun börülce. Bunun bir adı vardı da ben unuttum. İbrahim abi söylüyordu o zaman. Börülceler var. Yukarı tırmananlar var. İşte yine burada bamyalar devam ediyor işte. Şu şekilde görüyorsunuz. Şöyle.
İçlerinde arılar var. Var da var. Bahçe gerçekten güzel oldu dostlar. Şu şekilde gösterelim. Hatta bir önceki bizim bu damlamaları döşerkenki videoyu da araya koyarım. Nereden nereye geliyor? Hep konuştuğumuz gibi işte. Yani hani bakarsak bağa, bakmazsak dağ oluyor dediğimiz durum geçerli. Burada çeriler var. Ufak çeri domatesler. Burada kabaklar var. Maşallah kabaklar güzel oluyor. Bu tarafta da var. Hatta geçen gün de yine toplamıştık. Bazıları hala üstünde. Burada aralarda patlıcanlar var. Kır patlıcan. Videolardan hatırlıyorsunuz. O zaman da İbrahim abinin bahçeden götürmüştük bizim yövmiye videosunda. Paylaşmıştık. Burada kavunları görüyorsunuz. Burada hatta bostan deniyor. Bostanlar burada. Domatesler devam ediyor. Arkaya doğru o tarafa da geçelim. Bakalım salatalıklardan var mı? Salatalığa da cacık deniyor. Bakalım orada da varsa onları da gösterelim. Gerçi bu salatalıklarda şey varmış. İbrahim abilerin tavuklar da var. Tavuklar salatalığı sürekli tırtıklıyormuş. Burada yine kabaklar var. Salatalık göremiyoruz gibi. Muhtemelen tavuklar yine salataları götürmüş herhalde. Şurada bir tane çiçeği üstünde var. Ufak. Şurada görünüyor. İbrahim abiyle dün geçirdiğimiz bir günün ardından bu videomuzu da böyle tamamlayalım. İzlediğiniz için teşekkürler dostlar. Bu arada yangın mesajlarınıza çok yorum yazamadım, kusura bakmayın. Yani hepimiz aynı acıyı yaşadık. İnşallah tekrar olmasın, başka yerlerde yaşanmasın diyelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu arada kanalıma da abone olursanız sevinirim. Birazcık bu son videolardan sonra abone sayımız arttı. Bakalım hayırlısı diyelim. İnşallah ben de videoları biraz daha arttırmaya çalışacağım. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın dostlar. Hoşça kalın.